Merhabalar. Bugün bir sulu boya çalışması yapacağız. Size önce malzemeleri tanıtmak istiyorum. Hemen başlayalım. Her zaman olduğu gibi bir bardak su ve fırça. Ardından paletimiz, 2 adet sulu boya, 300 gram kalınlığında bir sulu boya defteri. Ardından resim bittiğinde yerleştireceğim çerçevem. Resmi buna göre boyutlandıracağım. Çerçeve için yapıyoruz yani şu anda. Çakmak da burada gördüğümüz mum için. Hadi başlayalım o zaman. Fırçamızı alıyoruz. Bu su hazneli bir fırça bu arada. İsterseniz boyanızı ıslatırken boşaltıyorsunuz suyu bu şekilde. Buradan alıp defterinize uygulayabiliyorsunuz. Ben şu an çok daha az bir Burada biraz daha transparan yapraklar yapıyoruz. Boyayı yüzeye böyle dağıtıyorum. Bazı yerler daha koyu. Fazla olan boyayı bu şekilde alabilirsiniz. Islattıktan sonra. Burada esas özellik çok az boya kullanmak. O sebepten sürekli fırçamı ıslatıyorum. Bunların kurumasını bekleyeceğiz. Ardından ben diğer çiçeğe geçeceğim. O daha goncaya yakın, tam açılmamış bir çiçek olacak. Başlangıçta tam kurumasın diye hızlıca bir müdahale yapıyoruz.
Su biraz fazla oldu. Hemen peçeteyle müdahale. En sevdiğim yöntemlerden bir tanesi bu sulu boya çalışırken. Ve biraz daha aynen gölge. Bakın su nasıl boyayı yayıyor. Şöyle biraz daha yakından görelim. Şimdi fırçayı kuruladıktan sonra bu yayılan boyayı ben hemen fırçaya çekiyorum. Hepsi fizik kanunları. Şimdi yapacaklarım çok daha transparan yapraklar. Bu sebepten suyumu biraz daha ıslatıyorum. İçini dolduruyorum. Şimdi gerçekçilik katmaya devam ediyoruz çiçeğimize. Çok güzel oldu. Şimdiki ve çiçeklerimize sap yapacağız. Biraz sarı kullanıyorum. Tüm yeşilleri karıştırıyorum. Çok az yine siyah. Çünkü bu biraz koyu renkli bir sap. Çok az su. Çok daha dikkatli olmamız lazım şu anda. Bu sebepten.